Son Durum Haber kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz likelamayı unutmayın lütfen. Bu kanalımın büyümesine yardımcı oluyor. Teşekkürler. Genel seçimlerin yaklaşmasıyla genel af konusunda birçok söylenti yayılmaya başladı. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin hukuk kurmayı Feti Yıldız Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile görüşmüştü. Görüşmenin infaz hesaplamasının gözden geçirilmesi gerekliliğini hakkında olduğu söylenmişti. Görüşme sonrası gerek iktidar kanadından gerekse Milliyetçi Hareket Partisi kanadından genel af hakkında bir görüşme yapılmadığı söylendi. Genel af konusunda konuşulmadığı söylense de bu genel af umudu içerisindeki on binleri umutlandırmıştı.
Görüşmelerden birkaç gün sonra yeni hamle Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden çağrıda bulunan Kılıçdaroğlu, af konusunda titizlikle yönetilmiş bir düzenlemeyi iktidar ile konuşmaya hazırız dedi. Affın kapsamını da sadece belli başlı suçları kapsayacak, kader mahkumlarına yönelik olacaktır, diye sıraladı. Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı Ankara kulislerini karıştırdı.
İktidara yakınlığı ile bilinen gazeteci Muharrem Sarıkaya genel af bekleyenleri umutlandıracak bir açıklamada bulundu. Sarıkaya şöyle dedi, T B M M'de kural hiç değişmez. Sandalye sayısının ne olduğuna bakmaksızın bir genel başkan şu üç konudan birine yönelik bir cümle söylemişse, bilin ki eninde sonunda o konu yasa haline dönüşür, af, tezkere, zam. Hatta bırakın genel başkanı, söyleyen etkin siyasi kimlik veya milletvekili ise de eninde sonunda yasalaşır. Bunu anlamak için çok değil, iki yıl önce gerçekleşen infaz düzenlemesini anımsayın veya daha eskiye gidip, Rahşan Affi olarak tarihe geçen af düzenlemesini anımsayın, bu kez de kural değişmeyecek, hatta tarihte vereyim, yılbaşının öncesinde de olabilir, en kötü ihtimalle bütçe görüşmeleri sonrasına kadar gerçekleşir. Çünkü cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlü sayısı üç yüz yirmi bine dayandı, yatıracak yer kalmadı, partiler de seçim öncesi siyasi zemin kazanmak istiyor, dedi. Meclis atmosferine gelirsek orada da durumlar çok farklı, yakında başlayacak yasama yılında genel seçimlerden dolayı meclis beş ay kadar çalışacak, bu beş ayın bir ayı bütçe görüşmeleriyle geçecek gibi görünüyor. Kalan aylarda da seçim kaosu meclisin çalışmasına engel olacak gibi, kısacası iki bin yirmi iki genel af konusunda fazla beklenti içerisinde olmamakta fayda var denebilir. Sizce kimlere af çıkmalı, yorumlara yazabilirsin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen, İzlediğin için teşekkürler.